Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlere harika bir yıldızname videosu hazırladım. Şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa onun niyetine olsun. Umarım böyle güzel dilekleriniz ve niyetlerinizle beraber bana yansıyan enerjileriniz ne yönde bunları yorumlayacağım. En önemlisi arkadaşlar kolektifine en yüksek haline baktığım için yıldız namemizden destek alıp öngörülerimi ve duru gör hislerimi yorumlara katacağım. Dün bir arkadaşımız yorumlarda belirtmiş ki kitap okuyorsunuz diye. Kitap okusam zaten her gün aynı şeyleri söylemiş olurum, aynı cümleyi, aynı kafiyeyi söylemiş olurum. Zaten beni devamlı ve daima dinleyen, izleyenlerim bunun ne demek olduğunu anlamışlardır. Her gün bir sayfa açıyorum arkadaşlar. O sayfada kimlerim? bir sonraki söylemlere dahil ederek yorumluyorum oradaki kelimeleri seçiyorum aslında istesem videodaki yorumların hepsi ya gözyaşı olur e, istesem hepsi mutluluk olur istesem böyle her ikisinden de olur arkadaşlar ben o anki böyle e, duru görü hislerim hislerime öngörülerimle neyi söylemek istiyorsam onu söylüyorum hangi sayfaya bakarsam onu yorumluyorum hangi kelimeye bakarsam onu söylüyorum ona tabi ekleyerek söylüyorum birleştirerek söylüyorum çünkü her sayfayı açtığımda bir önceki sayfanın yorumlarını değerlendirerek özdeşleştirerek söylüyorum yoksa kitabı açıp okuduktan sonra bu işi herkesin yapacağını da belirtmek isterim herkesin yapamadığı bir işi elimden geldiğince nacizane arkadaşlar 42 yaşındayım İzmir'den aranıza katılıyorum bu yüzden böyle çok fazla deneyim çok fazla insan tanıma çok fazla öngörüler ve altıncı isimli kuvvetli olduğu için sizlerle burada bu platformu taşıyoruz Arkadaşlar bu platformdayız şunu da belirtmek istiyorum kolektif arkadaşlar. gayb e, gaybı Rabbimden başka kimse bilmez. Benim yaptığım şey burada. Dur gör, hislerim, öngörülerim. Yıldız namı arkadaşlar. Kahve falı bakıyorsam kahve fincanındaki şekiller. Tarot bakıyorsam tarottaki. E, yıldız de arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyorum. Su falı falan bakmıyorum. Çünkü ben öyle e, bir şeye bakılınca şekil olmadan, yorum olmadan yorumlar yapamıyorum. E, bunu da belirtmek isterim tek bir tane daha konuya açıklık getirmek istiyorum kollektif arkadaşlar ben burada 20 dakika 25 dakika 30 dakika 10 dakika konuşurum beni izlemek istiyorsanız 10 dakika 20 dakika 30 dakika tahammül edersiniz eğer böyle işinize gelmiyorsa lütfen çarpıya basın gidin. Benim sizden kopma gibi bir durumum yok ama sizin benden kopmanız bir çarpıya bakıyor. Bunu da belirtmek istedim. Elimden geldiğince saygı, sevgi ve e, Türkçenin en güzel e, kelimeleri bozmadan anlaşılır bir şekilde hitap etmeye çalışıyorum sizler için güzel bir vakit geçirme olarak düşünebilirsiniz güzel bir terapi olarak düşünebilirsiniz nasıl kabul ediyorsanız öyle algılayın Arkadaşlar buna da böyle bir açıklık getirmek istedim Sanki biraz böyle bir sitem oldu Hatta böyle falı dinlemek isteyenlerden çalma gibi bir durum oldu zamanı çalma gibi bir durum oldu şu an böyle bir dördüncü dakikanın içine girmekteyiz ben bunu telafi edeceğim arkadaşlar yani bu 3 dakikayı bakımlara ekleyeceğim. Bundan da e, gönlünüz rahat olsun. E, beğenilerinizi, yorumlarınızı ve tabii ki hala abone değilseniz abone olarak desteklemenizi rica ediyorum arkadaşlar. Yorum yapmak, beğeni atmak ve abone olmak ücretsiz. E, bunu da belirtmek ve açıklık getirmek istedim. Çok güzel mesajlarınız da var. Hepinizden Allah razı olsun. Beğenen elleriniz, yorum yapan elleriniz dert görmesin. Süper teşekkürle hediye gönderen izleyenlerimiz var. Ee, kanalıma ayrıca ücretli üyelik e, olan izleyenlerimiz de var. E, keselerine bereket. E, tabii ücretli olunca ayrı bir e, ayrıcalık tanınıyor. E, bu da e, herkesin kendi bakış açısı. Ah. Gecenizde sıkıntı yaşadığınız özellikle iki gün öncesinde yaşadığınız sıkıntı bu birkaç gündür sirayet etmiş arkadaşlar çok fazla artık böyle yorulmuşsunuz bir şeyleri anlatmaktan bir şeyleri ifade etmekten kendinizi anlatmaktan kendinizi tasvir etmekten yorulmuşsunuz artık diyorsunuz ki kapansın bu konu aynı konuları konuşup bir daha bir daha söylemlerde bulunmak istemiyorum diyorsunuz fakat şunu da belirtmek istiyorum. Siz ne kadar kapatmaya çalışsanız da o olayların üzerine gitmediğiniz müddetçe, konuşmadığınız müddetçe kapanacak gibi de durmuyor. Biraz daha canınız sıkılacak, biraz daha böyle sinirleneceksiniz, öfkeleneceksiniz, gerekirse gözyaşı da dökeceksiniz. Ama şunu da belirtmek istiyorum. Hep böyle kötü süreçlerin, kötü sıkıntıların sizi bulduğu, sizi isabet ettiği, yani o kadar kişinin arasında hep böyle aksilikler sizi bulmuş, hep böyle canınız sıkılmış. Ya e, ben de şans yok ki kelimesini yüzde arkadaş çevresinin içinde kullanan kişi siz olmuşsunuz arkadaşlar. Aslında 6 yaşında size e, bir kalabalık ortamda 6 yaş olarak gözüküyor. E, sizin 6 yaşınızda Size bir kalabalık ortamda annenize yakın olan bir kişi var. E, bu kişinin e, kumral tenlerinde şu anki e, fiziki özelliklerini tasvir etmek gerekirse, anlatmak gerekirse, tarif etmek gerekirse e, yüzünde böyle kırışıklıkların olduğu özellikle yanak kesimlerinde, dudak üstlerinde e, hafif böyle e, ince dudaklı bir karakter arkadaşlar bu bakıldığı zaman küçük gözlerin burnu çok belirgin olan bir karakter. Sanki böyle şal var giyiyor ya da böyle bir etek giyiyorsa da göbeğin üzerine çeken bir karakter. Elleri çok dikkat çekici, çok böyle elleri yıpranmış, kuru böyle pençeli yani elleri yani konuşurken falan ellerine dikkat ellerini e, yani gözden kaçıramıyorsunuz. Gözleriniz bir insan onunla konuştuğu zaman direkt ya gözlerine bakıyor ya burnuna bakıyor ya ellerine bakıyor arkadaşlar. Bu kişinin fiziki özellikleri bu. E, kıyafet olarak da ya şalvar tarzı bir şey giyiniyor ya da etek olabilir arkadaşlar ama göbeğinin üzerine kadar çeken bir karakter bu. E, bu kişinin sizin üzerine sirayet etmiş bir kötü nazar olabilir belki sizi çok seviyordu o sevdiği anda belki bir nazarı dokundu ama böyle bir nazar etkisi var yıldız düşüklüğü oluşmuş sizde Aslında o an için yıldızınız çok düşükken bunun da o kötü enerjisi sizi bayağı bir dibe çekmiş o zamandan bu sürece kadar, belki şu an 30'lu, 40'lı 50'li yaşlarda olabilirsiniz. E, o zamandan bu zamana kadar hep böyle bir e, aksilik sizi bulur. E, hani içerisinde, arkadaş içerisinde, hep e, herkes böyle sizden bir adım ileri olmuş arkadaşlar. Hep böyle cefasını e, çekensiz, sefasını süren etrafınızdakiler olmuş. Hep böyle şanssızlık, kısmetsizlik, basiretsizlik sıkıntılar hep sizi bulmuş Bu da sizin Aslında bununla bağlantılı olduğunu belirtmek isterim Haninizde böyle cam göbeği yeşil diyebilirim böyle bir obje varsa Arkadaşlar bu objeyi haninizden uzaklaştırın özellikle böyle porselen tarzı olabilir ee, bunun enerjisi size hiçbir şekilde iyi gelmiyor. Ee, ben bunu böyle bir biblo, bir süs eşyası olarak hissediyorum, öngörüyorum. Ama siz tabi yine bir bakın arkadaşlar cam göbeği yeşil böyle. Ee, koyu yeşil de değil, açık yeşil de değil. Hani derler ya, şimdi ben İzmir şivesini kullandığım için e, farklı yöre, yörelerde, farklı bir şekilde kelime ifade edilebilir. Ama ben benim terimimle belirtmek istiyorum. Cam gibi yeşil. Belki böyle bir Google'da yazarsanız rengin ne demek istediğimi anlamış olursunuz. Hanenizde böyle bir renkte süs eşyası varsa haneden uzaklaştığın arkadaşlar size hiçbir şekilde iyi gelmeyen bir eşya diyebilirim. Ya birinden dolayı geldi. Onun o kötü enerjisi size sirayet etti. Ya da bilmiyorum arkadaşlar enerjisi hiçbir şekilde iyi değil. Hep böyle sınıflandırılan bir topluluk var. Hep böyle sanki buradaki çalışma süresi ya da çalışma ortamı çok uzun çalışmaya müsait olmayabilir, gelen gidiyor, gelen gidiyor. Siz belki orada daimi olabilirsiniz ya da öyle bir ortamda çalışabilirsiniz. Böyle işle alakalı sıkıntılı bir süreç, sanki iş yerinin bu durum bir politika haline gelmiştir. Belki hep böyle çok uzun vadede değil de çok kısa vadede personel alınma oluyordur. Ya da böyle o kadar çok çalışma şartları zordur ki, hani çalışan şöyle bir 4-5 ay dayanabiliyor ama 4-5 aydan fazlasına dayanamıyor da olabilir. Böyle bir giren bir çıkan bir giren bir çıkan sizin burada bir bağlantınız olacak arkadaşlar. Ya böyle bir yerde çalıştınız çıktınız tazminatınızı alamadınız paranızı alamadınız fabrika gibi kalabalık bir ortam gibi gözüküyor. Yani bir kişinin kişinin çalıştığı değil de böyle beş kişinin üstünde çalışılan bir ortam olarak gözüküyor burası. Burada bir sizinle bağlantılı bir konu var arkadaşlar. Şimdi kolektif olunca çok fazla da evcet değerleri hesaplanmadan yorumlar yapılınca ben bunları söylüyorum. Sizler de tabii size uyan kısımları alın lütfen. Yani burayla bağlantılı Gelişmeler bu aralar böyle söz konusu olacak. Eğer buradan çıkmadıysanız yani tazminat durumu falan yok abla tamam ben bir kalabalık ortamda çalışıyorum ama işte üstüm çok sıkıntılı bir süreç geçirtiyor bana mesai arkadaşlarımla problemlerim var diyorsanız siz yolunuza devam edin arkadaşlar. Eğer böyle bir kalabalık bir ortamda çalışıyorsanız sıyrılacaksınız yani diyelim ki 10 kişinin içinden sıyrılacaksınız bir yükselme var ama bu iş yeriyle alakalı mı ya da buradan çıktığınız zaman başka bir yerle bağlantılı mı onu da tam olarak bilemedim arkadaşlar. Direkt sayfalarımızda bunlar bize dile getiriyor. Yani şöyle de belirtmek isterim. Kalabalık ama yalnızlaştırılan bir çalışma alanı olduğu için ya ayağınızı kaydırmak isteyen olacaktır ya da sizi böyle basamak gibi kullanmak isteyen ol, olacaktır kendize vudu gibi durumlara e, kullandırmayın derim e, her şeyin hayırlısı olsun her şeyin e, en güzeli en özel olsun Bir de böyle şeye bakınca arkadaşlar yıldızname hep böyle e, Sağ tarafıma sanki böyle belli bir süreçten sonra boynum yamuluyor. Farklı böyle tarafa dönemiyorum. Bugün de böyle, dün de yorumlamıştık değil mi? Bugün de böyle geçmiş, gelecek kaygısı yaşayan izleyenlerimiz de var. Ama bu geçmişle gelecek kaygısında, geçmişte sanki bazı şeyler hortlamış da bu aralar... Ee, tekrar sizin huzurunuzu bozuyor olabilir. Ee, ya da böyle geçmişteki e, takıntılarınızdan bir türlü kurtulamadınız. Ee, ya da geçmişteki bağınızdan bir türlü kurtulamadınız. Bu da bu aralar size sıkıntı olarak gözüküyor. Yani belki bir evlilik yaptınız. O ortamla bağlantılı sıkıntı şimdiki evliliğinize ya da ilişkinize sirayet etmiş olabilir. Ya da eski bir ilişki şu an böyle yeni bir eski bir ilişkinin yasını tutmuşsunuzdur. Ondan haber gelsin beklemişsinizdir ama ondan haber gelmemiştir. Siz de artık yolunuzu değiştirip ufkunuzu değiştirip farklı bir kişiyle bir yol almak istemişsinizdir. Tam her şey düzene girdi diyecekken Hayatınıza böyle eski aşkınız, eks aşkınız daha doğrusu tekrar giriş yapmak isteyebilir, tekrar size dönmek isteyebilir ya da sizin böyle bir yolda olduğunuzu duyunca kıskanabilir, telaşlanabilir, endişelenebilir, çirkefleşebilir arkadaşlar, sizi kötüleyebilir. Ama şunu da belirtmek istiyorum, siz kalbiniz o kadar güzel ki aslında hep böyle o kadar iyi niyetli bakmışsınız ki olaylara. Siz hep böyle cebinde joker gibi tutmuş. Ne de olsa demiş ki o benim. Ben ne zaman istesem onu elime alırım, elime avucuma alırım. Bunun rahatlığıyla o gününü gün etmiş ama sizin böyle bir atak karşısında sizden çünkü böyle bir tavır, tutum, davranış sergilemediği için bu durumlar karşısında bayağı bir Tutuşacak arkadaşlar, kıskanacak. E, bu da onu e, harekete geçirecek. Ama harekete geçirmesi de sizin yararınıza olmayacak. Siz aslında e, bu kişiyi zamanında mükemmel, harika hayatınızın böyle en güzel, en özel noktalarına koymuş olabilirsiniz. Fakat e, bu kişi sizin için çok e, aslında hayırlı değilmiş. Siz her iki lafınızdan bir ya da sizin için el açan, dua eden bir kişi de var burada. Sürekli sizin için her şeyin hayırlısını da istemiş olabilir. Ama siz nedense böyle at gözlüklerinizi takmışsınızdır. İlla da o, illa da o dönsün, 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 dönsün diye dualar etmişsiniz, ritüeller etmişsiniz. Ama sonradan siz kendiniz vazgeçmişsinizdir. Şimdi o size dönmek isteyince bakıyorsunuz ki ondan daha iyileri var daha mükemmelleri var sizi daha çok mutlu ediyor sizi daha çok seviyor sizi üzmüyor onun kadar hep böyle e, önceki ilişkinizde siz iterken kakarken e, açıkları kapatırken yeri gelmiş cebinizden vermiş yeri gelmiş ömrünüzden vermişsiniz sadakatinizden vermişsiniz ama o hiç sizin için hiçbir şekilde kılını kıvıldatmamış şu an sizin için çırpınan sizin e, sizin ee, iyi olmanız için çabalayan kişi varken artık o kişiye de sizi üzen, sizi sevmeyen, sizi bir zamanda yüzüstü bırakan kişiye de dönmek istemiyorsunuz. Bu yüzden böyle sizde de bir hareketlilik var. Ya da şu an ilişkide bulunduğunuz kişinin duymasını istemiyorsunuz, bilmesini de istemiyor olabilirsiniz. Ya işte ben tam düzenimi kurdum, yoluma girdim. Bu niye geri döndü? Ben artık onu istemiyorum. O eskiden de, de diyebilirsiniz. Böyle bir telaşınız olabilir ama karşı tarafın yani ex part arkadaşlarınızın çirkefleştiğini sizi böyle sıkıntıya sokacağını söylemek isterim biraz bu kişiyle uğraşma durumu var arkadaşlar bayağı bir çirkefleşecek yani aslında sizin hayatınıza başka biri girmesi bu kadar harekete geçmeyecek ama sizin hayatınıza biri girince nedense böyle bir kıskanmış bir kendine yedirememişlik var Keşke duyurmasaydınız ya da eğer böyle bir durumunuz söz konusuysa sakın duyurmayın arkadaşlar Çünkü şu an sizin beraber olduğunuz kişi sizin için hayırlı sizin için iyi sizin iyiliğinizi güzelliğinizi afiyette olmanızı istiyor ama diğer kişi bencil egoist onun dedikleri onun doğruları onun söylemleri. Ee, siz onun kuklası o keyfe keder istediğinde gidecek istediğinde gelecek ee, bu durumla bağlantılı olarak da e, şimdi geri dönmesinin sizin için hiçbir anlam teşkil etmediğini belirtmek isterim Siz yolunuzda devam edin arkadaşlar ee, doğru tektir bildiğinizden de şaşmayın ee, kaygılanmayın endişelenmeyin Çünkü şunu da belirtmek istiyorum böyle bir ikilemde kalacağınızdan da olabilir çünkü kalbinizin ritmi biraz eskisinden yana da olduğu için biraz böyle bir kararsız kalabilirsiniz git geldi olabilirsiniz sizde de biraz sıkıntılı bir durum var şöyle bakılınca işte size şu an değer veren sizi önemseyen sizin kıymetinizi bilen kişiyi de sizde sizin öncekinin yaptığını yapıyorsunuz Bence karşınızdaki kişiyi e, şans vermişseniz Madem bir yola girdiyseniz devam edin o kişiyi bırakmayın eksi partneriniz için şu an hayatınızdaki kişiyi bırakmayın arkadaşlar şu an hayatınızdaki kişi sizin için hayırlı e, ve şunu da belirtmek istiyorum sanki böyle ya Ocak ayında bir söz nişan e, durumu olabilir e, Mayıs ayında da böyle her şey daha da bir ciddileşecek gibi görünüyor Arkadaşlar e, bu videoyu izledikten 15 gün sonra ya da 51'li bir süreç var e, bu durumları da e, artık böyle bir netliğe kavuşturmak için konuşmalar da yapabilirsiniz ama böyle e, bazı şeylerin temeli içinde Ocak ayına ihtiyacınız var arkadaşlar Aha olur da e, abla ben Eks partnerime dönmek istiyorum. Şu an hayatımdaki kişiyi bırakmak istiyorum. Madem o hatasını anlamış gelmiş diyorsanız ben onun için bir sayfa açtım. Bakalım sizin için hayırlı mı hayırsız mı? Ona ex partnere dönmeli misiniz? E, pişman ama e, ciddi bir pişmanlık mı yaşıyor? Diyerekten şöyle bir sayfa daha ayarlayayım arkadaşlar. E, buna göre de yorum yapayım. Şimdi siz değerli izleyenlerim bu kişi size gelebilir, ee, sizinle olmak isteyebilir, tekrar barışmak isteyebilir, her şeyin böyle eskisi gibi olmasını da isteyebilir. Fakat bu kişi sizin için hayırlı değil çünkü onun e, hayatında e, sizi sizi bıraktıktan sonra hayatına soktukları var. Hatta bir değil iki kişi olarak gözüküyor. O bir tane daha var, üç kişi olarak gözüküyor. Belki ikisi böyle bir. Kısa sürede olabilir ama bir kişi böyle bir kişiye çok fazla umut vermiş. Size vermediği umudu o kişiye vermiş. O kişiyle zaman geçirmiş. Siz ağlarken göz dökerken bu bu kişiyle çok mutlu ve mesutmuş. Ama şu an böyle nedense bir etekleri tutuşmuş bir şekilde. Ee, sizinle ilgileniyor olabilir, size ulaşmak istiyor olabilir, size uğraşma çabaları, size ikna etme çabaları da olabilir. Ama diğer kişinin sizden ve size karşı bu davranışlarını sergilediği için e, hayatındaki kişiden haberi yok. E, yani siz e, sizin e, demin de dediğim gibi ex partnerle aslında artık e, sayfanız zamanda kapanmış. E, sizin aslında kader çizginizde şu an hayatınızdaki olan kişi var. Yani sizin için hayırlı olan e, bu kişi e, X ile alakalı hiçbir şekilde ekslerdeki dönüşleri şu an beni kim izliyorsa ve ona niyet aldıysanız arkadaşlar hiçbir şekilde kabul etmeyin. Çünkü hiçbir şekilde e, size karşı e, sizden sonra hayatını aldıkları kişiler kadar e, sabrı, tahammülü, aşkı, sevgisi yok arkadaşlar. Sırf bir inat üzerine dönmüş de olabilir. Sırf da demin dediğim gibi Hayır, gidemez. O orada duracak. Ee, ama ben her bildiğimi yapacağım, edeceğim. Canım isteyince ona gideceğim. Hesabı yapan, egoları yüksek, e, kendini beğenmiş, bencil, hep doğrular olan bir karakter var. Çok fazla e, tatlı dil kullanıyor olabilir. Çok fazla böyle nabza şerbet boşaltıyor olabilir. Ya da sizin ona karşı ilginizi bildiği için ona göre yol alabilir, ona göre davranabilir ama siz siz olun, sakın ama sakın bu e, kişinin oyununa gelmeyin arkadaşlar. Her şey sizin için olacak, sizin için her şeyi çok güzel bir şekilde ilerleyecek. Haninizde bir kişi e, büyücüye gitmiş arkadaşlar. E, böyle size yapılan e, her ne varsa, her ne kötülük, her ne sıkıntı zaten hiçbir şekilde uzaktan e, gelmemiş arkadaşlar. E, yapan kişi Yapan kişiyi de tarif etmek gerekirse kalça kesmi yani popo kesmi çok irice ne duruyor bu büyük bayan faktörü Saçları da kabarık kıvırcık gibi duruyor ya yani düzleştiriyor olabilir ama özünde kıvırcık saçlı bir kişi isminde N var E var V var T harfi var O Ö olabilir M var R var arkadaşlar bir de S harfi gözüküyor. E, bu kişinin isminde gitmiş büyücüye. Hatta size ait bir eşya vermiş. E, ben bu eşyayı çözemedim arkadaşlar. E, bakılınca böyle e, yedirilme usulüyle de olabilir. Çünkü böyle bir düdük gibi ağza sokulmuş bir şey gibi yani yedirilmiş bir şey de olabilir ama isminizde ya da soy isminizde B harfi varsa ya da yaşadığınız şehre bir bakın derim B harfi de gözüküyor bir kişi size karşı soğutmuşlar arkadaşlar size karşı soğuttukları kişinin burnu ağzı çok güzel ee, bunu da belirtmek isterim yani fiziki özelliklerini tarif etmek gerekirse bu kadar e, yapabilirim e, hayvan olarak bir hayvan besleme özellikle böyle bir köpek gibi gözüküyor ama e, böyle bir niyetiniz mi var e, bu da böyle yıldız damimizi yansımış ya da böyle bir hayvanınızla alakalı sağlık problemi yaşayabilirsiniz arkadaşlar e, Genel olarak böyle bakılınca bu buraya kadar bu dakikaya kadar yorumlayacaklarım bunlar sizlerle izleyenlerim sizlerin beni yalnız bırakmadığı için ve beni buraya kadar izleyip bana eşlik ettiği için hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki kanalımdasınız. Bakalım bir sonraki videomda siz değerli izleyenlerim neler bekliyor. Sabırsızlıkla ben de bekliyorum. Hoşçakalın canlarım.